Merhaba sevgili yengeçler. Evinizle ilgili konular ve günlük rutin işler tüm vaktinizi alabilir. Eğer evinizde bazı dekorasyon değişimleri yapmak istiyorsanız uygun alternatif yöntemler hakkında bilgi toplayabilirsiniz. Bugün 3 Nisan 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Güne Başak Burcu'nda ve boşlukta başlayan ay 10.07'de Terazi Burcu'na geçecek. Erken saatlerde günlük işlerimizde ilerlemekte zorlanabiliriz. Öğle saatlerinden itibaren ilişkiler ve işbirlikleri alanında beklentilerimiz artabilir. Güzellik, estetik ve sanatsal konularda daha duyarlı olabileceğimiz bir gündeyiz. Güneş-Jüpiter arasındaki üçgen açı genel olarak iyimser ve şanslı enerjilerle günün verimini artırabilir. Akşam saatlerinde terazi burcundaki ay, yay burcundaki satürne seksil açı yapacak. Daha istikrarlı ve kararlı enerjiler güven duygumuzu arttırabilir. Yakınlarımızdan ve aile üyelerinden destekler alabiliriz.